Vatikan Devlet Başkanı ve Katoliklerin ruhani lideri Papa 14. Leo, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın daveti üzerine Türkiye'ye resmi ziyarette bulundu. Erdoğan, Türkiye'yi ziyaret eden Papa 14. Leo'yu Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin ana giriş kapısında resmi törenle karşıladı. Erdoğan ve Papa 14. Leo daha sonra baş başa ve heyetler arası görüşmeye geçti. Görüşmelerin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Papa 14. Leo, Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'ndeki Cihan Numa Salonu'nda davetlilere hitap etti. Erdoğan hitabında Türkiye ile Vatikan arasındaki köklü ilişkilerin dostluk ve işbirliği temelinde güçlenmesini temenni etti ve ziyaretin Türk, İslam ve Hristiyan dünyasına barış mesajı ulaştıracağına inandığını söyledi.
Bu müstesna ziyaretin Türkiye ile Vatikan arasındaki köklü ilişkilerin dostluk, işbirliği ve karşılıklı anlayış temelinde güçlenmesine katkı sağlamasını canı gönülden temenni ediyorum. Ziyaret boyunca Türkiye'den verilecek mesajların Türk İslam dünyasına, tüm Hristiyan coğrafyasına ulaşacağına, dünyada barış umutlarını daha da artıracağına yürekten inanıyorum.
Ayrıca Cumhurbaşkanı Papa ile görüşmesinde küresel barış ve istikrar konusundaki ortak beklentilerini paylaştıklarını da açıkladı.
Nitekim bugün verimli geçen ikili görüşmemizde küresel barışın ve istikrarın tesisi konusundaki gözlemlerimizi ve ortak beklentilerimizi paylaştık. İkili münasebetlerimizin yanı sıra insanlığın ortak vicdanını ilgilendiren güncel meseleleri ele aldık. Göçe zorlanan insanlara sahip çıkmak kadar insanları göçe zorlayan sebeplerin ortadan kaldırılmasının da önemine dikkat çektik.